Abi bugün şey konuşalım.
Ne konuşalım?
Senin ta ilk oyun oynamaya başladığın Atari döneminden aslında edindiğin bir alışkanlık.
Hı.
Bugün de nispeten belki niş diyebileceğimiz bir kitlede kalmış zor oyun oynama ve zor oyun yapma sevdası.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben Atari dönemine böyle bir iki kere girdim ama dönemi çoktan bitmişti.
Hı hı.
Evde PlayStation'ım varken Atari salonlarına gidiyordum. O yüzden ben meseleyi anlayamam ama galiba Atari'deki her oyun zordu. Çünkü tek jetonla oynaman gerekiyor.
Şimdi buraya bir açıklık getirelim. Oradan da şu Dark Souls'lar, Demon's Souls'lar, işte Bloodborne gibi biraz daha normal oyunlara göre oynaması zor veya bosslarını geçmesi çok zor. Hani sürekli ölüyorsun mesela 300 kere ölen adam var, 500 kere ölen adam var. Bir şeyi geçebilmek için. Bunda bir hikaye var. O hikayeyi anlatayım ben.
Sen yine girmeden önce ben gireyim abi. Arkadaşlar videoların devamının gelmesi ve kanalın birazcık daha büyümesi için şu an izlerken video hoşunuza gittiyse eğer beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok bize büyük katkı sağlamış olursunuz. Söz sizde Kadir Beyciğim.
Şimdi kardeş, ilk önce bir Atari salonundan girip bağlayayım tekrardan. Şimdi Atari salonunda biliyorsun oyun oynarken biz şöyle oynuyorduk. Bir tane jeton alıyorduk. Oyuna atıyorduk jetonu. Eğer zaten iyi oyuncu değilsen ilk boss'ta ölüyordun. Yani birinci level'ı geçemiyordun oyunda. Şimdi oyun nasıl atıyorum 2-2,5 saat süren bir oyun tek jetonla bitirmesi. 10 dakika oynayamıyorsun, 5 dakika oynayamıyorsun. Direkt ölüyorsun. O zaman ne yapıyordun? Oyunlar zaten çok zordu. Hani sen de o zorluğa karşı bir defans oluşup oyundaki paternleri ezberleyip öyle oynayıp oyunu bitiriyordun. Her boss'un taktiği bulunuyordu falan filan.
Eve
Şimdi zaten biz buradan geldik. Buradan gelince normal basit oyunlar, yani şu gün aslındaki olan mesela her şeyin açıklandığı oyunlar. Bak şurada 100 metre ileride şu sağa gideceksin diyor oyun. Bir de onu okula gösteriyor. Göstermediği zaman telefon ediyorlar sana.
yanıyor, sönüyor tabela.
<laughs> Yanıyor sönüyor.
<laughs> Buradan, buradan.
Lan burada lan oğlum falan diyorlar.
<laughs>
Ve adam işte ateş ediyor, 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 ediyor sana. Oyun ekranı kırmızı oluyor. Biraz daha kırmızı oluyor. Siyah beyaza düşüyor. Sen bir siperin altında tek düğmeye basıyorsun bu olaylar olduğunda. Adam bekliyor ve enerjin fulleniyor. Ben bu işin tabii tekniğiyle de ilgilendiğim için hani bir yerde mantıklı geliyor bana. Çünkü kitle o. Ama şunu kafam almıyor. Ben oynayamam.
Evet. Ama senden az var artık.
Anladın mı? Çünkü neden? Çünkü ben buradan geliyorum. Ben bir jetonla bir oyun kapatan adamım. Ben oynadığım bütün oyunları bir jetonla kapatıyordum. Street Fighter'lar, Mustafa'lar, işte Final Fight'lar, ondan sonra Cadillac vs Dinozor, Kaptan Komando. Oyunların bazılarının da ismi aklıma gelmiyor. İngilizceleri. Yani çünkü Atari isimleri farklı.
O zaman bir de he, aynen.
Hagar derdik mesela şeye. Veya işte Lancelot oynayalım derdik.
Hı hı.
King of the Round oyunun ismi. Hatırladım şimdi. Mesela böyle oyunların isimleri de kendimize göre bir isim veriyorduk.
Tabii.
Ben bunların hepsini tek jetonla kapatıyordum zaten. Yani manyak gibi oynuyordum oğlum zaten oyunları.
<laughs>
Hatta bir tane şey var, Air Carrying Wings diye bir uçak oyunu vardı. Şimdi izliyorum. Nasıl bu oyunu tek jetonla kapatıyorum da kendi kendime inanamıyorum ya. Vallahi böyle bir şey olur mu? Oluyor abi. İnan oyunu izliyorum. O sondaki o uzay mekiğini nasıl geçiyorduk oğlum tek jetonla bunu? Ben şu an izliyorum, kafam yanıyor. Düşün, o kadar zorlar.
Evet.
Şimdi o zaman bir de YouTube, YouTube, Google, Google bir şey de yok.
Evet.
Hani böyle bu sonra ne oluyor veya bu nasıl geçiliyor? Öyle bir kaynak kuynak bir şey de yok. Kulaktan dolma Urban Legend'lar veya böyle işte efsaneler.
Çok da efsane uydururdum ha Atari'de, Atari'yi birbirine katardım. <laughs> Böyle çok hoşuma giderdi ya geyik muhabbetini yapmak, gülüp eğlenmek Atari'de. Neyse tabii bak şimdi bu bir tarzdı. Bu yumuşadı. Çünkü artık şöyle düşün, pazar büyüyor ya. O da gelsin, bu da gelsin, şu da oynasın oyunumuzu diye sen bir genel oyun yapma mecburiyetinde hissediyor yapımcı kendini. Yani ne demek? Şu grup da oynasın. 16-18 yaşında da oynasın ama 40 yaşındaki adamı da alalım. 38-40 bandını da alalım. Abi işte çok yeteneği olmayan şu grup da gelsin abi deyince sen gameplay'i yumuşatmak zorundasın. Yani Demon's Souls oynayamaz bu adamların hepsi.
Evet.
Anladın mı? Ve oynasa da zevk almaz. Çünkü düşün ya, ölüyor, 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 ölüyor sürekli adam der ki bu ne landır. Uzun dönem şimdi bu oyunlar yapılmadılar.
Hı hı.
Sonra birisi çıktı Japonlar. Japonların biraz da kültürel ve hala oyun zevkleri farklı. Yani şimdi Asya'da çıkan oyunların çoğu buraya gelmiyor. Veya pazarlamıyorlar buraya. Şimdi birisi çıktı böyle bir oyun yaptı ve başarılı oldu. İnsanlar dediler ki aa bak böyle bir oyunlar tutuyormuş aslında. Başarılı oluyorlarmış dediler. Ama bak şu enteresan parantezi açmıyorlar incelerken. O da şu. Şimdi tam bu oyun başarılı oldu ama gene bu oyunu çok bir niş kitle oynuyor aslında. Yani çok fazla genel kullanıcı gene oynamıyor bu oyunu. Tahammül edemez genel kullanıcı. Çünkü o genel kullanıcının yaş ortalaması bu tarz bir oyunu oynamaya çok uygun değil. O oyun adam Assassin's Creed'le büyümüş. Yani şöyle ileri basıyorum, oradan çıkıyor, oradan zıplıyor, oradan hopluyor. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Sadece arada bir düğmeye basıyorum. Kapışma da şöyle. Şöyle şöyle yapıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Düşünmüyorum bile. Mücadele ortamında bir zorluk yok.
Evet. Tatlı sert.
Karakter zaten o kadar güçlü ki. Bak o kadar güçlü ki veya bir şey oluyor, hafif canım düşüyor. Koşmaya başlıyorum ve her şey normal dönüyor. Gibi. Şunu doğuruyor. Bu tarz oyunların yapımıyla bunların arasında yapım olarak çok bir fark yok. Sadece bu mekanizmayı adam yaptığı zaman satamıyor. Her istediği kitleye satamıyor. Yani bir pazarlama var. Mesela işte şu oyunu en sonunda bitirdim. Öyle bir oyun yapmışlar ki birinci boss'u bile geçemiyorsun. İşte şöyle şöyle gibi şeyler de bunlar influencerların pazarlama taktiği. Yani bu oyunu satmanın taktiği de farklı. Diğer oyunlara benzemiyor satmanın taktiği.
Evet. Şimdi siz Atari zamanında hani böyle oyunları oynamanızın yani bir kısmı mecburiyet. Bir kere çok zengin değilsin. 50 tane jetonla gitmiyor kimse.
Tabii. Tabii. Ya günde 2 tane jeton alabiliyordum ben abi.
Gitsen bile evet.
Onun için manyak gibi oynamam lazım.
Vay be.
O zaten hakkım o kadar. Annem yani 2 jetonlu karşılık veriyordu bana.
Vay be. 50 tane jetonun olsa bile Atari'de kavga çıkar muhtemelen.
Ya bayramlarda, seyranlarda işte.
Çık lan biz de oynayacağız derler mesela.
He.
Bir böyle bir durum var. Bir de az önce senin dediğin gibi YouTube yok yani. Merak edip ulan oyunun tüm hikayesi neymiş, devamında nasıl bosslar geliyormuş, nasıl oynanıyormuş, bu bölüm şurası, şu adam nasıl geçilip nasıl öldürülüyormuş bilmiyorsunuz zaten. Kimse bilmiyor.
Tabii.
Asparagas efsaneler var ve bunlar da yine kendin görmek isteyeceğin şeyler. Hatta şu Resident Evil'da bir şey vardı. Gerçi o Atari döneminde değil ama PlayStation 1'de miydi?
PlayStation 1 döneminde. Dediler ki şöyle bir Urban Legend attılar. Hikaye uydurmuşlar. Bana da geldi arkadaş heyecanla anlattı. Ben çünkü Rezi manyağıyım o zaman ve normal oynamıyorum her Rezi.
Kaç kere kapattın kim bilir.
Rezi'nin içinden geçiyorum. Yüzlerce kez kapatmışımdır oyunu. Rezi'nin içinden geçmişim. Kaç kurşun var? Nerede? Hani speedrun atıyorum o zamanlar. O zaman speedrun diye de bir şey yok.
<laughs> Evet.
Şimdi öyle diyorlar. Arkadaş geldi dedi ki 7 kere Leon'la kapatıp 7 kere Leon'la A alacaksın dedi.
7 kere. Chris'le de B alacaksın. 7 kere kapat. 14 kere kapatıyorsun save atıp. Bundan sonra dedi oyunda şöyle şöyle bir şey. Bir karakter açılıyormuş oyunda. Oyunda onunla oynamaya başlıyor. Şimdi böyle şeyler var oyunun içinde. Yaptığım şey mesela Leon'la A alıp Chris'le B alırsan veya Chris'le B alıp Leon'la A alırsan bir mod açılıyor oyunda. Böyle şeyler var. Ama bunun üstüne de böyle bir Urban Legend olunca dedim ki ben bunu yaparım abi dedim. Tamam mı? Oturdum. Günde böyle bir tane bir kere iki kere kapatıyorum oyunu. Kapatıyorum, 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 kaydediyorum. En son nuncu oynayışta Ramo'yu aradım.
14. de
Dedim ki böyle böyle. Son oynayış. Heyecanla bekliyor zaten ne olacak diye.
herkes toplandı.
Kapattık. Ha, kapattık. Memory card save attık. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Yani böyle şeyler de var. Oluyordu yani, anladın mı? Öyle.
Evet, yani siz o zamanlarda biraz böyle hani internetin ne bileyim Twitch yok, bir şey yok. Hatta siz ilk yayıncı gibi bir şeysiniz.
Aha.
Yine anlattığın bir belki videolarda yine konuşmuşuzdur. Atari desen çok zor bir oyunu böyle kimsenin gelmediği kadar ilerlediğinde bir döndüm baktım arkamda 20 kişi beni izliyor, çay karıştırıyor, çikolata yiyor falan demiştin ya.
Evet. Evet. Evet.
İlk Twitch yayınlarını yine Atari'de yapıyormuş aslında insanlar.
Atari'de zaten öyleydi. Bak mesela Atari'de şöyle bir mantık vardır. Ben evde oturuyorum. Zil çalıyor. Mesela o gün Atari'ye gitmemişim abi.
Çocuksun sonuçta, 14-15 yaşındasın.
Çocuğum. Yok bu mesela şey dönemi, lise dönemi. 16-17 yaşındayım. Zil çalıyor. Bir bakıyorum Ramo. Acil Atari'ye gel diyorlar. Oğlum ne acile ne olabilir ya? İşte falan ekipler var.
Atari.
Kapışma var. Manyak kapışma var Atari'de. Gidiyorum Kof'a. Kof'u 3 kişi oynuyoruz. Ramo bir adam alıyor. Ben bir adam alıyorum. Doğan diye bir arkadaş var. O bir adam alıyor.
Mahalle takımı.
Ha işte karşıda da benim adaş Kadir var bir tane bilmem ne var. Onlar birer takım alıyorlar. Herkes tek oynuyor. Kof'u kim kimi yenerse bütün Atari izliyor.
<laughs>
Anlıyor musun? Öyle bir muhabbet var yani.
Vay anasını.
Ortam var. Yeniliyorsun, dalga geçiyorlar. Anladın mı?
Evet be.
Eziyorlar yenilen takımı.
Baya mahalle maçı gibi bir şey oluyormuş yani.
Maç var yani. Turnuva oluyor akşam. Hani ben şimdi mesela gitmediğim zaman eksikliğimi hissediyordu adamlar.
Vay anasını.
Çağırıyorlardı beni. Gel abi, endici lazım diyor mesela.
<laughs> Endici.
<laughs> Gel abi diyor. <laughs> Böyle muhabbet var yani.
Evet.
Clarkçı lazım diyor. Bilmem ne diyor. Gel diyor. İşte böyle oluyor işte. O zaman tabii internet olmadığı dönemler var. Veya yeni çıkmış. Çok kısıtlı imkanlar. İşte o üniversitelerde var. Bazı üniversite hocalarında var. Bu işe çok meraklı takık adamlar almışlar falan.
Evet.
Öyle şeyler.
Önemi de tam anlaşılmadığı dönemler. Yani dolayısıyla dönemin getirdiği bir zaten zorluk var.
Evet.
O yüzden aslında zor oyun oynamaya sizin dönem biraz alışmış, oyunu çok sevdiği ve farklı güdülere ulaşabilmek için.
<clears throat> E tabii.
Ama şimdi bu dönemin insanına bakıyorum. Yani bu biraz tabii çok alakasız da bir yönden ama korku filmi çok seven adamlar vardı ya. Ulan korkuyoruz işte ya, bunu niye bu kadar izliyorsun?
Evet. Evet.
Tamam izle, ben de gerilim filmlerini severim. Korku değil, gerilim filmleri güzeldir, hoştur ama böyle farklı bir challenge görüyorlar galiba psikolojik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bunları böyle oynayıp başaramaması birçok insanın, onların bunu çok gayret edip de başarmasının çok büyük bir lezzeti vardır. Anlayabiliyorum.
Hı hı.
Ama bunu yapan adamlar marketing kısmı çok küçük olmasına rağmen neden yapıyorlar bir yandan?
Tamam işte ama orada da bir pazar var. Bak hep öyle şöyle düşün. Ben hep ne diyorum? Oyun yapma işi ticari iştir. Olmayacak, tutmayacak oyunu kimse yapmaz. Tamam mı?
Yani evet.
Şimdi şöyle düşün bak. Şimdi o tarz bir oyunda bir boşluk var. Onun da bir müşterisi var. Ama o tarz hiç oyun yok. Öyle düşün pazarda. Şimdi biz bu böyle bir riske girmeyiz.
Ha, şimdi bir yandan da onu soracaktım.
Neden? Çok büyük bir pazarın içinde çok şu kadar bir %30 target'ın içinde atıyorum.
Hı hı.
İşte konsol oyunu %30'un içinde %1'lik bir kitlesi olan oyuna bir development yapacaksın. O %1'in de kaçı kaçı alıp beğenip alacak. Düşün. Şimdi sen böyle bir stratejiyle oyun yapmazsın. İlk oyununda böyle bir kurşun atmazsın. Ama şöyle bir şey olursa, senin arkanda büyük bir stüdyo varsa, dağıtıcı varsa, sen böyle bir şey denemek istediğinde, ya dene kardeş, kaç para bunun bütçesi? 10 milyon dolar dediğinde sana parayı verip sana denetebiliyorsa, bunun reklamını çıkabiliyorsa, o zaman yapabilirsin abi.
Anladım.
Şimdi büyük stüdyolarda çünkü ne yapıyorlar? Abi burada bir %1 var ama bu %1'in totali atıyorum satsak biz bu oyunda başarı elde etsek işte 20 milyon dolara mal etsek 10 milyon dolara mal etsek abi 100 milyon dolar kazanıyoruz. 10 katı kazanıyor ya proje. Tamam niş küçük bir kitle ama 10 katı kazanıyor eğer yapabilirsek.
Zaten büyük bir stüdyo diğer kitlelere de uyacak farklı oyunlar da denediği yaptığı için hani burayı da boş bırakmayalım diyebilir. Belki paramızın, yani o da öyle bir strateji ama şimdi mesela bizim gibi ülkeler zaten ufak bütçelere, çok daha ucuz bütçelere oyun yapabildiği için ve o niş oyuncu kitlesi için de çok fazla oyun geliştirilmediği için hani burada da böyle bir iç içe geçmiş iğne deliklerini görmek ne kadar mantıklı onu soracaktım.
Diyebilir. Tabii.
Aslında sen de onu anlatmış oldun.
Ya şöyle bak, mantıklı. Indie bir developer için de mantıklı ama şöyle düşün.
Hı hı.
Mantık şöyle. Yani sen öyle bir iş yapman lazım ki bir kere profesyonel olacak yapacağın iş.
Evet.
Çünkü onun kitlesi zaten profesyonel kitle.
Manyak.
Orada senin yapacağın böyle ufacık hataları kaldıramayacak adamlar bunlar.
Evet. Yani kombatın çok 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 iyi ve lezzetli olması lazım.
Yani olması lazım.
Ve kombatın böyle hani tabiri caizse bokunu çıkarmış bir kitle oynayacak bunu.
Evet, yani paternlerin düzgün paternler belli bir yerden sonra anlaşılabilir. Boss fight'ların belli paternlerin belli bir yerden sonra anlaşılır, mantıklı bir tutarlı ve senin oynayabileceğin o tatlı sert mücadele ortamını yani zor oyun için oluşturabilecek bir şey gerekiyor.
Hı hı.
E sen bunları ayarsız yaptıysan, güzel test etmediysen, güzel değilse zaten bunu oynayan adam hardcore gamer. Hemen çarpıyı atacaktır sana. Bir de öyle yani pazarlamada da öyle bir zorluk var. Onun için biraz daha büyük firmanın yapması gereken iş gibi hep düşünüyorum ben.
Anladım. Evet.
Yani şansını hep azaltıyorsun böyle bir işe. Onun yerine mesela atıyorum kafadan indie bir ekibin böyle daha böyle basit bir projeye, daha cilalanması basit bir projeye kafa atması bana daha mantıklı geliyor böyle işlerde. Ama dünyadaki şey de bu. Yani dünyadaki bakış da bu. Bak Türkiye'de şöyle garip bir şey var abi. Bak proje yapmak için proje yapılmaz Ömer. Ben hep arada söylüyorum da bunun için de söyleyeyim. Şöyle çok iyi bir fikrim var abi. Tamam. Çok iyi bir ekibim var abi. Tamam.
Çok güzel.
Şöyle bir proje yapacağım abi. Tamam. Abi neden? Sen zevkin için mi böyle bir şey yapıyorsun? Yoksa elinde güzel bir pazar araştırma, hem zevkin senin ama şeyle de örtüşüyor.
Tabii. Tribün seçme sanatı.
Bir senin teknik ekibinle uyumlu proje.
Hı hı.
Yani mesela atıyorum.
Komple Unity'ciyiz biz. Ama AAA'ye kafa atacak single player böyle hikayeli falan bir oyun yapacağız diyoruz mesela.
Evet. Evet. Yani ekip mesela buna uygun mu? Kullandığın sistem buna uygun mu?
Unity'cilerin kalbi kırılmasın.
Yok, Unity ile yapılmaz demiyoruz hiçbir zaman. Mesela ekibim Unity olsa ben Unity ile yaparım. O da ayrı mesele.
Eyvallah.
Hep bunları anlatmaya çalışıyoruz ya.
Aha.
Buralara hep parantez açarak gidiyorum. Çünkü birisi ne diyor lan sen ne anlıyorsun falan diyor.
Unity'ciler Yaşatma ve Koruma Derneği çıkıp bize buradan şimdi şey yapmasın.
<laughs> Evet. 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 Şimdi mevzu şu. Yani iyi araştırdım mı? Bak bu çok önemli. Yani pazar olarak iyi. Çünkü hiç kimse zarar edeceği bir proje yapmak istemez. Ama amatör ruhta gözden şöyle bir şey kaçıyor. Yapalım da zarar edelim.
Zarar etmeyiz.
Olsun. Yapmış olalım. Tamam bak bu çok güzel bir şey. Ama bunun için seni destekleyen bir fon olması gerekiyor. Yani atıyorum bir üniversitesindir, bir kulüp kurmuşundur, üniversiteden bir destek geliyordur, bir bilmem nedir. Denenebilir. Ama ticari işte deneme olmaz. Filmden örnek vereyim daha basit olsun. Hani oyun pazarını çok insanlar bilmiyorlar ama film. Ya şöyle bir film çektik. Olursa olur, olmazsa olmaz gibi bir düşünce olabilir mi film çekilirken?
Yok yani festival filmleri bile festivale göre çekiliyor yani baktığın
Ya hangi oyuncuyu dahil ettiğinde ne kadar bir izleyicinin geleceğini, o oyuncunun para verdiklerinde karşını alabilecekler mi? Daha fazlasını alabileceklerse o adamı getiriyorlar, o filme ekliyorlar gibi.
Tabii canım, dizilerde bile yani seçecekleri özellikle yan rollerde falan Instagram'da kaç takipçisi var, hakkında fan club sayfaları var mı, bunlara bakılıyor yani.
Tabii. Yani aslında şuna bağlıyorum. Tabii ki amatör ruh olmalı. Abi her şey hesap kitap mı? Kesinlikle değil.
Değil.
Amatör ruh olacak. Sen gene istediğini yap. Dinamik olarak yeni bir şeyler bul, mekanik bul, özgün bir şey yap. Okey abi, bunların hiçbiri ne ben hayır demiyorum ki.
Evet.
Şunu demeye çalışıyorum. Bak hep böyle teknoloji yönü, o işin sanatsal yönü, bilmem ne yönü. Tamam abi bu okey. Bu zaten olmazsa olmaz oğlum. Ama finans çok önemli kardeşler ya. Bu finansı da bir düşünün. Hep yani bu işlerin temelinde finans var. Bu olmadan bu lanet şey olmuyor abi. Yani Demon's Souls gibi bir oyun yapmak normal oyun yapmaktan daha zor. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ama şey olarak yani grafik teknolojisi bilmem ne olarak değil.
Son söz olarak
Mantalite olarak, gameplay olarak yapmak zor. Çünkü senin hitap ettiğin adam herhangi bir kullanıcı değil.
çok sıkı gamer.
Zaten herhangi bir kullanıcı da reklam yapıp oyunu satmak istemiyorlar.
Eyvallah.
Anladın mı? Onun için o genel kitleye hitap etmiyor. Niş bir kitleye hitap ediyor. Niş kitleye hitap eden her şeyde de seni direkt ufak hatalarında çarpıyı boğarlar seni.
Mükemmel olması gerekir diyorsun.
Hemen seni çarpılarlar. Derler ki ya şu oyun vardı 20 sene önce yapıldı, bundan daha iyiydi, bittim bak gibi olur. Onun için orada senin hata yapmaya lüksün yok yapımcı olarak.
Eyvallah. Katılcılarımıza, destekçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten günden güne bayağı sayıları arttı.
Sağ olsunlar.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Her geçen gün daha da motive olup kanalı devam ettirme kararından vazgeçmiyoruz. O zaman güle güle.